YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz mozaik pastayı çok pratik bir şekilde hazırlayacağız. Buyurun yapımını görelim. 3 yemek kaşığı tereyağını erittik. 3 pakette pötibör bisküviyi uygun bir kabın içine dolduruyoruz ve çok fazla küçültmeden parçalıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı kakao ekliyoruz. 3 yemek kaşığı toz şeker ekledik. Tereyağını ekledik. 3 yemek kaşığı dolusu eritilmiş tereyağı. 1 su bardağı süt ekledik. Güzelce karıştıralım. Çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz. Çocuklar çok seviyor. İlla ben yapacağım diyorlar. Biz de beraber yapıyoruz. Şöyle çok da fazla ufaltmadan karıştıralım. Burası tamamen isteğe bağlı. Dilerseniz böyle çikolata eritebilirsiniz 2 paket. Biz bir tanesini çocuklar için ayıcıklı yapacağız. Ayıcıklı kalıbımıza sürmek için çikolatayı bir demliğin üzerine bıraktım. İçinde su kaynıyor. Bu şekilde buharla eritiyorum. Benmari usulü çikolatamızı eritelim. Daha sonra kalıbımıza sürelim. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz.
Evet, çikolatalı kalıbımızı buzlukta 10 dakika beklettikten sonra mozaik pastayı içine doldurduk, güzelce bastırdık. Tekrar dolaba bıraktık. Şimdi diğerini de istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Bu şekilde sevdiğiniz bir kalıba dökebilirsiniz. Bastıralım güzelce, üzerini düzeltelim. Yine aynı şekilde normal buzdolabına bırakalım. Burası da tamamen isteğe bağlı. Biz kalpli olanın üzerine krem şantiyle süslemek istedik. Bir paket krem şantiyi karıştırma kabının içine aldık. Üzerine küçük bir çay bardağı soğuk süt ekledik. Üzerindeki verilen süt miktarından daha az kullanıyoruz. Çünkü biz pastanın üzerinde süsleme olarak kullanacağımız için akmasın diye biraz katı yapıyoruz. Evet. Şimdi çıkaralım. Evet, çocuklar çok mutlu oldular. Gerçekten çok severek tükettiler. Diğerini çok fazla bekletmedik buzdolabında. Üzerine krem şanti sürmeye karar verdik. İstediğiniz gibi üzerine krem şanti ile süsleyebilirsiniz. Biz bu şekilde yapmaya karar verdik. Çok fazla bekletmedik buzlukta. Buraya kadar da izlediyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde hem lezzetli hem çok kolay, az malzemeli bir tarif. Dediğim gibi krem şanti kullanmak zorunda değilsiniz. Çocuklar seviyorlar diye üzerine bu şekilde süsleme yaptım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.